Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben İrfan.
Ben Muhsin.
Nasılsınız? İyisiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Ne oynayacağız sanki?
Ne oynayacağız? Pizza oynayacağız. İyi pizza, güzel pizza.
Pizza oynayacağız. Pizzacı olacağız kardeşim. Şef benim. Çırak da sensin.
<laughs> Mecbur.
<laughs> O yüzden lafı daha fazla uzatmadan geçelim mi diye. Kanki şimdi kaç yaşındayız biz?
yirmi.
yirmi yaşında mıyız? yirmi yirmi kırk olacak hocam. <laughs> kırk seçmem lazım değil mi?
<laughs> yirmi. Yok la, yirmi seçelim.
Allah Allah.
Abi yıllar çok hızlı geçiyor.
Abi yirmi olduk ya.
yirmi yirmi ama saçlarımda beyazlar çıkmaya başladı ya.
Hay ya. <laughs> Sen yaşlısın.
Maalesef. Ay ya, yaşlıyım. Çabuk yaşlandırdı hayat bizi.
Sen yaşlısın. Aha bu kim? Bu sensin.
<laughs> O ses.
<laughs> Aha bu bizim bir numaralı düşmanımızdır herhalde.
Bak bu benim. Kesin.
Düşmandır.
Evet olur.
Tipe bak Allah'ın seversen.
Evet evet. Olur kardeş, ne yapacaksın?
Olur.
Hayırdır?
Ee.
<laughs> Biz iki kişiyiz ha.
Bir de bizden peynirli pizza yapmıyor mu buna? Kanka yapmıyor mu buna?
Yapma lan. Yapma lan.
Vallahi bekle bekle. yirmi lira verdi ama. Oğlum para paradır. <laughs>
Para paradır.
Ne diyor?
Hı.
Sadece pizzayı örtecek kadar koy. Tamam.
Her tarafına koy.
Kardeşim pizzayı örtecek kadar. Al yeter.
Tamam. Tamam tamam. Bu çok da koyma ha.
Geri alamıyorum. <laughs>
<laughs> Sen de batıracaksın bizi.
Tamam yeter.
<laughs> Dur dur, başka bir şeyler de Biraz bu kenara koy.
Buna, buna fazladır başından. Ya istemiyor başın.
Kenara kenara kenara. Aa, tamam.
Hocam başından fazlaydı onun ya.
Yani.
Vallahi ya. Hızlandırma.
Yok yok hızlandırmadım. Kendi kendine kalsın.
Diyor zaten. Bir de fırının sağlığı mı var?
Şimdi o yirmi lira mı verdi? Bize niye altmış lira aldı?
yirmi lira verdi. Kanka ne istiyor? Aa, buradan görebiliyoruz. altı dilimli. altı dilim istiyor kanka.
Hmm, tamam.
altı dilim. bir, iki, aynı altı oldu.
Tamam. altı oldu.
Hocam buyurun gidin. Bir daha gelmeyin.
Umarım beğen, güzel yorum yap.
Bir daha gelme buraya. Şimdi kesin kötü diyecek bak.
İfo, şimdi var ya. Hadi lan.
Mükemmel. <laughs> Şerefsiz, sen biliyordun.
Şeref. İfo YouTube kuralları.
Şerefsiz.
<laughs>
<laughs> Ya ama bak ya. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek üzere peynirli pizzanızı
Tabii ki hemen. Hemen hemen altı dilim peynirli musu hızlı olmamız lazım.
hızlı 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 hızlı. Tamam yeter.
Buna fazla koyabiliriz. <laughs>
<laughs>
Buna fazla koyacağım kardeşim.
At bakalım.
Zaman. Aa bak doksan beş mutluluk oranı şu an. Düşüyor.
doksan dört. Niye düştü lan?
doksanda verilir.
doksan üç.
doksanda verelim. doksanda vermem lazım.
Hadi lan, niye düşüyor?
Hocam profesyonel. Hadi.
doksana kadar düştü. Çabuk gönder.
Hocam al al. Abi doksana yetişemedik. Buyurun. onda on. İyi iyi. Bahşiş bıraktım.
Oğlum o kadar düş. Ha tamam, yüzde yüze çıkardı.
Baş.
Hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim.
Neyi?
Oğlum hamur istiyor bu. <laughs> Bir de diyor kesme. Al. Tamam, beni ilgilendirmiyor.
Tamam direkt koy. Yani.
Al.
Nasıl seversin.
Dizi zorlandırmayalım. Abi hamursuz.
Dilim yapacak mıydık baksana.
Mısır bence hiçbir şey vermesek de olur mu?
Galiba dilim istemedi değil mi? Bak bakalım.
Hiçbir şey istemedi. Kanka buna hızlı verelim.
Kesmeye de gerek yok. Aynen direkt koy pakete.
Hızlı hızlı koy, doksanda olsun. Hocam bekleyin.
Ne kadar hızlı o kadar iyi ya.
Al al. Çok mu iyi?
Oha maşallah.
Vallahi sen salak. <laughs>
<laughs> Hayır.
Aa,
Kesmeyi unutma. E, tamam ama ne kadar keselim acaba?
tamam.
<laughs>
Onu söyleyelim. Tek peynirli mi istiyor? Sos da istemiyor değil mi?
Bir peynirli. Yok yok sosu hep sos mecbur.
Kanka sos istemedi.
Em- Ama sosu hepsini atman lazım.
Bunda peynir istiyor. Peynir.
Sos hepsini atılır.
Sos istemedi.
Ama hepsini at.
Sos da peynirli derdi.
Sosta galiba şey var mı? Ücret kesiliyor mu bizden?
Kesiliyor. Bizim malzeme eksiliyor herhalde.
Ha, hiç dikkat etmedim ya.
Kanka buna kesmeyi de unutmayın dedi değil mi? Keselim.
Hı, altıya kesmene gerek yok. Bir kere kes yeter. Kaç defa alacağımız söylemedi.
Kesmeyi unutmayın dedi. <laughs> Peynir verdim, inşallah kabul eder.
İnşallah. Bence sos da olmalı. Gördün mü?
Tamam iyi dedi.
Sos hepsini alıyor.
Tamam bir şey olmaz dedi.
Oo seksen altıya gel. Ha.
Sana bir paketim var ve imzaya gerek yok.
Tamam.
Böyle bir paket mi var? Ne verdi? Dünya Pizza Derneği. Selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldiniz.
Uluslararası pizza yarışmaları.
Kanka uluslararası. Tabii katılırım.
Katılalım bakalım.
İyi günler, belki öğle aranda bir pizza için uğrarım.
Sen o kadar güveniyor musun?
Uğra uğra.
Bu ne lan?
Hikayesi var. Rakibimiz var. Kutsal ne? Kutsal Asollu.
O soslu.
Aa.
Tamam.
Pizzacı oyun yarışması. Ha var. Güzel şeyler var.
Biz ilk başta rakibimizi yenelim karşı dükkan.
Görevler kesinlikle. Sponsor ne? Sponsor alamıyoruz.
Gerek yok ya.
Gerek yok. Paramız yok.
Ona da gerek yok.
Bu da hediye. Başarımlardır kanka.
Ha.
Hmm.
Ben sanki video izleyeceğiz para alacağım sandım.
Görevdir. Başarımlar bak burada.
Tamamdır.
Kabul et, paramı ver. Tamam.
Tamamdır.
<laughs> Ya ben sucuklu pizza yapmak istiyorum.
Daha bir şey kalmadı.
Onu nasıl atacağız?
Sucuk da var ama daha gelmedi ki.
Satın alalım.
Nasıl?
Kapandık. Bugünlük iyi. İyi para geldi.
Bugün iyi.
İlk günden kaç lira?
kırk dört bahşiş de aldı.
Ha, malzeme bak gitti bak. otuz yedi.
otuz yedi. Tamam.
Mükemmel.
Kâr otuz yedi. Güzel güzel.
Mükemmel. Sucuklu. Ha sucuğu ekle.
Ha, tamam sucuğu da.
Bunları ha bak daha iki daha çok oynamak lazım, görüyor musun?
Yani iki gün daha oynasak bir şey daha açılıyor.
Gitgide haberlere mi çıktık?
Süper. Vay.
Kanka İtalya'da mıyız pizza bu kadar önemli?
Allah Allah. Ne oldu lan?
Dört malzeme festivalleri yaklaştıkça milletin müşteriler miktarları muhteşem. Kanka demek ki festival geliyor, daha fazla pizza satacağız.
Aynen. Daha iyi şeyler yapmalıyız ki birinci de olmalıyız yani yarışmalarda.
Evet. Aa bak yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir ihbar aldık.
İşten sonra bildirim kapmak için sabırsızlanıyoruz. Tamam.
Gel abla gel. Gel gel. Sen de gel.
Biz beleş reklam yaptık lütfen.
<laughs> İyi pizza güzel pizza.
Beleş reklam.
Abla sen gel, sana da verelim.
Süper daha sağ ol.
Sana beleş. Ama bize iyi haber vereceksin. <laughs> Hep haberden önde tut.
Yani hep haber ver biz de sana beleş pizza.
Aa yine geldi.
Elif ne?
İşlenmiş etlerde olsa.
Vay vay vay.
Sucuk görelim bak, sana vermiyorum ya, git.
Sucuk.
Nerede geliyor bizden öğreniyor gidiyor ha. Geliyor bizden öğreniyor kesinlikle.
Yani bakıyor ne yapmışız, ne kadar ilerlemişiz.
Pis insan. Geliyor bizden öğreniyor ha.
Tabii.
Gör.
Hadi bakalım.
Yine.
on lira verdi.
Gör.
Ne istedi?
on lira verdiyse buna böyle yapsam yeter ya.
Sadece sucuk mu? Bak bakalım sadece ne? Sadece sucuk mu?
Sucuk istedi kanka.
Peki peynir istemedi. Peynir niye döküyor? Atma çöpe atma.
Buna pis... Ona sucuk da vermiyorum.
Ver.
Yürüsün gitsin. Hiçbir şey yok buna.
Oğlum çok düşük alacağız ama ha.
Buna düşük verelim şimdi.
<laughs> Hayır.
Bu pis insan.
Gerçi ya.
Buna hiçbir şey değmez.
Bence birkaç tane çürük et de atsana.
Sana sucuk yok. Hey ya vallahi.
Belki zehirlenir falan.
Bence bu kaşar sos. Al yeter. İki tane de kestim.
Tamam al gönder.
Buna fazla fazla. Al git.
Bu senin başından fazla.
Evet gerçek güzel.
Aynen.
Bak gördün mü? Buna değmez.
Aynen.
Vallahi değmez.
Kesinlikle değil.
Buna hiçbir şey yapmamak lazım.
Direkt boş boş ver parayı cebe.
He vallahi. Ha, gerçekten.
Cübbana. Çok taze görünüyor. Benim şunları bir
Ama şey istemiyor değil mi? Kaşar istemiyor. Kaşar demedi çünkü.
Bak bakalım. Aç.
Kaşar isterdi o zaman.
Kötü Yani.
bir, iki, üç, bir, iki, üç.
Kaşar ekstra da sos sadece. Bu çok olur öyle la.
Kankam öyle gösteriyor baksana.
Abi baksana ne kadar verdi ki sen ne kadar gel- şey yapıyorsun.
Kanka biz gönlü bol pizzacıyız oğlum.
Sesimize düştük o.
Biz öyle işimizde ustayız.
<laughs> Hayır.
En çok malzeme bizde. Buradaki gibi öyle yalandan.
Ya ama şimdi sen batmaman da lazım.
<laughs>
Onu da düşünmen lazım.
Kanka batmayız ya, iyi para verir abi.
İnşallah.
Bir de günün ilki ya. Buna güzel yapalım.
Tamam hadi bakalım.
O zaten pis insana vermedik hiç. Oradan karımız var.
Aynen. Orada hep kâr edelim.
Aynen.
Orada direkt ekmek verelim.
Ona bence ekmek verelim.
Aynen.
Ama istemedin. Peynir istemedin.
<laughs> İstedim ki. Bir daha düzgün okuyalım. Dur bakalım.
Tamam. Sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Peynir kenarlara kadar geldiğinden eminim.
Tamam buna birazcık peynir koyalım. Ne kadar?
Tek peynir istiyor.
altı lira verdim.
Tek peynir istiyor değil mi? Al abla. Al. Dolduruyorum.
Tamamdır tamamdır.
Ah doldurdum.
Süper.
O pis insan peynir istemedi ya.
Buna direkt versek tamam. Ben de anlamadım ya. Ama şimdi sos hepsine konulur.
Sos istemedi bu da.
Sos istemesen sos sossuz olsun dersin.
Tamam. Peyniri demediysen peynir koymam. Niye koyayım?
Yani. Tamam gönder bakalım ne diyecek.
Al abla.
Bak senin için çok koyduk ha.
Pi'nin kara kökünü mü?
Şu suratını at. Şu ne? Kesin bu var ya.
Abla git. Abla git ya.
Kesin matematikçi.
<laughs> Bir daha gelme ya.
En sevdiğimiz hocalar bu. En sevdiğimiz.
Pis insan. Bana pizza. Neyli pizza istiyor?
Tamam neli?
Ne diyeyim?
Yo, tam ne de ne de.
Ne? Aşık mıyım neyim?
Mıyım ne?
Sucuklu olsa sos, peynir ve sucuk.
Sucuklu olsun. Sos peynir ve sucuk. on lira verdi bak. Sos peynir.
Aşıkmış bu abla, bu yaşında nasıl aşık?
<laughs> Hayır.
Bana mı aşık oldu? <laughs>
<laughs> İrfan sana aşık oldu.
Vallahi yani bende dili tutuldu.
Gidelim, gidelim isteyelim İrfan.
Kanka sana isteyelim ya.
Tamam ben başım bağlı.
Çırak sen ne işe yarıyorsun burada?
Hayır.
Her şeyi ben yapacaksam sen ne işe yarıyorsun?
İrfan şimdi sen ustasın. Ben şu an senden öğreniyorum.
He? Tamam, bir dahakine hepsini sen yapacaksın.
<laughs> İyi hadi.
<laughs> Ben geçeceğim kenara izleyeyim seni.
Bak on lira verdi. yüz dört liraydı. Sen yedi liralık şey yaptın. üç lira kar ediyoruz şu an.
Ne yap? O az koyacağım bundan sonra sucuk, sen gör.
<laughs> O zaten aşıktır abla ya.
He yani farkına bile varmaz, doğru diyor.
Farkına bile varmazdır. <laughs>
Biz orada şaşırttık.
Şimdi bizi linçleyecekler ha, siz yani işletmeseniz böyle olacaksınız.
Al. <laughs> Evet.
<laughs> Hayır.
Abla gitti. Gitti. Git abla.
Biz gerçekten böyle değiliz şimdi.
Yo böyle. Abi ne yapıyor?
Yok böyle değiliz ya.
Ha, geldi. Bir sucuk.
Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Ne? Nedir nedir?
Ne?
Ben de düşünemiyorum. <laughs>
Salak insan ya.
Hayır.
Bu şimdi kaşar vereceğim.
Sucuk koysana ya.
Kaşar da koyacağım. Al, bu kadar yeter.
Çok koyma ya.
Bak çok koymayacağım.
Yok. Bir iki tane daha koy ya. O kadar da acımasız olma.
Yeter.
<laughs> O kadar da hızlı olma.
<laughs> Bence bak buna böyle olsa bundan sonra hep bu kadar koyalım.
Hayır. Tamam.
Bu kabul etse deneme.
Yani üç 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 çok.
Ya şu an Türk pizzacıların yaptığı gibi yaptı.
Her bir her bir diline üç tane koyuyordur. Çok bence ya. Yani biraz öyle oldu ama. Yapacak bir şey.
Doğru.
Şimdi bizim de kar etmemiz.
Ya kar etmemiz.
Bir an önce yarışmalara katılacağız.
İşletme. Neredeyse mükemmel. Aha o bahşiş de bıraktı. Gel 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 abla, bekleriz.
Bahşiş bırakıyor. Oğlum buna bir sefer daha çok koyalım. Şimdi bahşiş de bırakıyor adam yani.
Kanka az koyacağız.
Düşün.
Burada birden var.
Sipariş verebilir miyim? Tabii ki.
İki peynirli sekize böl. Tamam.
Tamam. İkisini de sekiz alacağız değil mi?
Ee, sekizli istiyor.
Tamam. Peynir koy.
Al peynir de bu kadar. Yeter.
Hemen at fırına.
Bir tane gitti.
Bir tane daha yap.
Bir tane daha. Bak kanka hızlı olmak önemli.
Hızlı hızlı yapman lazım. Bak doksan altı oldu.
Bak önemli. Gördün mü?
Tamam at. Süper. Şimdi öteki çıktı.
Gel gel sekize böleceğim hemen.
Aynen. Çıksın çıksın tam çıksın.
sekize nasıl böleceğim ben?
dört, dört tane şey yapacaksın. Aynen.
bir, iki,
Zaten yardım ediyor oyun. <laughs> Tamam.
dört. Oyun, aha, oyun yardım ne zaman bırakacak burası?
Süpersin. Hadi. Niye?
Yardımsız daha yaparız kardeşim.
Bence yapamazsın.
Ustayım ben.
<laughs>
Kesmiyor. Kessene, makas kesmiyor.
Tamamdır.
Adamdan bahşiş almamız lazım.
Allah Allah. Bize onun için de bahşiş verecekler.
Kesmiyor. Al. Evet verdi bak.
Verdi.
<laughs> Güzel olmuş, tamam.
İyi bir şey de beklemiyordu.
Beğendiysen iyi.
Bak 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 konuşmalara bak. Üstten üstten konuştu.
Tam bir artist daha bu arada ya. Tipe baksana.
Allah.
Ha, bugün de kapattık.
Bugün de kapattık.
Bugün de kapattık. Bugünkü karımız
altmış beş, sekizde bahşiş, sekiz, on, kırk beş.
yirmi sekiz gitmiş. İyidir.
Güzel güzel. İlk günden bayağı fazla oldu.
Güzel. Güzel.